Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Eren ve bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Ankara'da geçen arkadaşlar City Bus Simulator oyunu oynuyoruz. Yani otobüs simülatör arkadaşlar. Ankara'da geçiyor bu oyun. Hemen İstanbul'da olanı da yapmıştım. O da bir iki yüz üç yüz izlenmişti. E, bu da izleneceğini düşünüyorum. O yüzden bunu çekiyorum. Şu anda bu otobüsü alabiliyor muyuz bilmiyorum. Hemen Kızılay Gölbaşı, Ulus Gölbaşı, Orhan Ulus, Dikmen Ulus, Opera Balkat Ulus, Yeni Mahalle. Bana yakın olan lazım. Altın Park Bahçeliler. Ulus'la Yeni Mahalle'ye yakın mı acaba bilmiyorum ama. Gece olsun mesela. Hemen başlayalım. Arkadaşlar bu reklam değildir. Öyle size tanıtıyorum oyunları. Yani benim kanalım öyle şey olsun diye tanıtıyorum arkadaşlar. Bu otobüsle olmuyor arkadaşlar. O yüzden bunu alacağım. Hemen gelince geliyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Ulus Yeni Mahalle yazıyor ve otobüsümüz bu şekilde arkadaşlar. Şöyle sağ sol yan. Biz içten oynayalım arkadaşlar, içten. Hemen farları yakalım. Gazlayalım. Gördüğünüz gibi durağımız şurada. Bu arkadaşlar ben oynarken kasmıyor, takılmıyor veya ama, ama YouTube'a yollayınca takılıyor gibi sanki. Bu ekran kaydedicide bir sorun var galiba. Bu yüzden kusura bakmayın. Şimdi ayarlara bakalım o zaman. Bakayım. Ayarlarda hiçbir şekilde grafik şeyi yok. Hemen kırmızıda duralım. Bu arada arkadaşlar beş yüz abone yolunda bana destek verirseniz sevinirim. Kanalımı paylaşırsanız. Arkadaşlarınıza önerirseniz sevinirim arkadaşlar. Kornamız da var. Evet arkadaşlar, şuraya şurada duralım. Gördüğünüz gibi tabelalar orada. Şurayı şöyle göreceğiz arkadaşlar. Yeni mahalle yazıyor. O yüzden biz yeni mahalle sağdan yazıyor ama biz Ulus'a gidiyorduk galiba. Evet, düz gidin diyor bize. Bakalım yol arkadaşlar ne kadar uzaklıkta. Arkadaşlar bayağı uzak. Oha. Çok uzak arkadaşlar. Buna hepsine gitmem tabii ki de yani. Bir, biraz oynarım. Hepsine gitmem. Gördüğünüz gibi dörtlükler.
Ee, şimdi buradan yine düz ilerliyoruz. Gördüğünüz gibi gösteriyor zaten. Gördüğünüz gibi Anıtkabir sağdan diyor. Anıtkabir hangi durak gidiyor? Ben arkadaşlar Ankara'yı tam bilmiyorum. Yorumlara Ankaralı kardeşlerimiz yazabilirler. Abilerimiz, kardeşlerimiz işte yazabilirler. Yani hangi, hangi durağa gitmemi isteyebilirler. Yani devamı gelsin mi? Ve İstanbul'un simülatörün de devamı gelsin mi? İstanbul'da geçinin. Belki arkadaşlar ona yeni, yeni duraklar eklenecekti. Belki güncelleme gelip eklenmiştir. Onu da birazdan yüklerim, denerim. Onların falan devamı gelmesini istiyorsanız arkadaşlar yorumlarda belirtin. Bunda durak önerirseniz yani şunu şu da arası durak çek, full çek dersiniz. Şu anda ben tanıtıyorum, o yüzden full çekmem. Ya bu yolun yarısını falan giderim herhalde, çeyreğini. Yeni mahalle sağdan. Bahçeli Evler İstanbul'da da var. Buradan sağa dönmemi istedi. Siz oynayarak yeni otobüs arabilirsiniz. Ben çünkü yeni, tam şu an yeni yükledim oyunu arkadaşlar. E, içeriğim belliydi zaten. Play Store'a yazdım. Bu oyun çıktı. Farklı şehirlerden de tabii otobüsler vardır. İlla Ankara, İstanbul olacak diye bir şey yok. Farklı şehirlerimizden de vardır otobüs illa. Mesela Kocaeli'nden falan olabilir yani. Kocaeli oralarda da otobüsler falan var. İzmit. Onun oyununu da bulabilirsem çekerim. Sık sık. İstanbul'un iki yüz üç yüz izlendi. Çok tut, tutmadı diyebiliriz ama aboneme göre iyi izlendi. Bakalım bu video kaç izlenecek? Bu video ondan fazla izlenecek mi bakalım? Veya az. Ya bir yüzü geçsin şu anlık aboneme göre bence yeterlidir. Ama benim amacım tabii bin iki bin izlenmek başlarda. Abone kazanmak. En son tabii artık oturur zaten içeriklerimiz yerine. Yerine oturur derken yani ne çekeceğimiz belli olur. Hangi kitlemiz belli olur. Ona göre biz de sizin dediğinizi çekerim yani ben de. Yorumlara yazdığınızı. Yeni mahalle sağdan. Sağ taraftan döneceğiz. Şimdi sinyalimizi verip hemen sağa kıralım. Güzel dönüyor. Arkadaşlar bence bu altı dakikalık bir video yeterlidir. Şuraya bir park edelim aracımızı. Dışarıdan gösterelim. üç yüz altmış derece dönmüyor mu bu? Şöyle arkadaşlar gördüğünüz gibi yeni Ulus Yeni Mahalle yazıyor arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve like at, bu videoya like atmayı unutmayın. Paylaşmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın. Bay bay.